Altında bir miktar gerileme gördük. Daha sonrasında bugün toparladı, e, kaldığı yere geri döndü diyebiliriz. Bazen böyle beklediğimizin dışında piyasalarda tepkiler gelebiliyor. Bunu da bir yerlere bağlamaya çalışıyoruz. İşte onları açıklayacağım. Ne olmuş olabilir? Neden böyle bir e, veriden sonra düşüş oldu? Bunların hepsini açıklamaya çalışacağım. Borsadan, gümüşten hepsinden bahsedeceğiz. Genel olarak piyasalara, dünyaya bakacağız arkadaşlar. Öncesinde kanalıma destek olmak adına videolarımı beğenir, küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bu arada katıl butonumuz da aktif. Oraya da bir tıklayarak bakarsanız sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Öncelikle bir A B D tarafını inceleyelim arkadaşlar. Artık Amerika Birleşik Devletleri tarafında o resesyon kaygısı yok oldu. Zaten öyle bir resesyon kaygısı diyorum. Resesyonla ilgili şu an için zaten o zaman da söylemiştim. Böyle bir durum yok. Resesyon kaygısıyla biliyorsunuz A B D tarafında e, faizlerin elli baz puan düşeceğini e, bekleyenler yüzde elli idi. yirmi beş baz puan ineceğini bekleyenler yüzde elli idi. Bu oran resesyon kaygıları yok olduktan sonra yirmi beş baz puan yüzde yetmiş üç buçuk, elli baz puan indirim yüzde yirmi altı buçuğa geriledi. E zaten benim beklentim de böyleydi. Kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaklar. Hem bunu Trump'ın söylemlerine bağlamıştım, hem de elli baz puan bir indirim ters tepki yapabilir, resesyon kaygılarını arttırabilir. Resesyondan dolayı mı bu kadar e, büyük bir faiz artışı yaptı F E D diye düşünebilirlerdi. Bu yüzden yirmi beş baz puan olması oldukça muhtemel. Zaten piyasadaki beklenti de bunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bunu niye videonun başında anlattım? Dünkü altındaki düşüş e, büyük ihtimalle artık resesyon kaygılarının olmadığını, elli baz puan indirimin artık fiyatlama dışında olduğunu ve yirmi beş baz puan piyasanın fiyatladığından dolayı altında minik bir ayarlama oldu. Bu yüzden bu geri çekilmeyi ben buna bağlıyorum. Yoksa farklı bir nedenden olacağını düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar altın tarafına bakalım e, ne duruma gelmiş. Bugün gördüğünüz gibi yüzde sıfır nokta otuz dört yükselmiş. Dünkü kayıplarını geri alamamış ama gördüğünüz gibi iki bin dört yüz elli doların üzerinde ve yükselişler zaten devam edecek. Çünkü bir faiz indirimi zaten olacak. Eylül ayında, şurada Eylül ayına çok fazla bir zaman kalmadı. Jeopolitik riskler oldukça fazlalaştı bu aralar. Bir de biliyorsunuz maymun çiçeği virüsü çıktı arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü de e, bunu listesine aldı. Tehlikeli bir durum olduğunu söyledi. E, bir kapanma olabilir mi? Olmaz mı? Uzak bir ihtimal gibi duruyor ama e, bu da piyasalarda e, fiyatlanıyor. En azından e, borsalarda olumlu ve olumsuz e, fiyatlamalar söz konusu. İşte uçuşlarla ilgili kısıtlama geleceğinden dolayı hava yolları firmalarında e, bir miktar gerileme olabilir. Bunun dışında ilaç, hastane ve benzeri hisse senetlerinde e, yükselişler görülebilir. Artık bunun daha e, yüksek oranda tehlikeli seviyeye ulaşmasıyla buralarda daha sert hareketler olumlu, olumsuz anlamda görebiliriz. İşte dünyada her türlü şey olabiliyor arkadaşlar. İşte bir tarafta resesyon beklentisiyle geçtiğimiz hafta pazartesi günü bütün dünya e, alarma geçti. Şimdi maymun çiçeği virüsü, global riskler, her gün bu akşam saldırıyorum diyen bir İran var. E, bu da jeopolitik riskleri hep e, şeyde tutuyor, tetikte tutuyor. Bir yandan e, gerçekten böyle çok sessiz ve derinden giden bir Ukrayna-Rusya problemi var. İşte bunlar hep altını destekleyen faktörler. Bunları niye anlatıyorum? Altın yatırımcısı çok fazla tedirgin oluyor diye anlatıyorum. Aslında çok fazla da tedirgin olmamak lazım. Herhalde kısa vadeli yeni yatırımcılar böyle yapıyordur diye düşünüyorum. Burası altın yatırımı, gümüş yatırımı alayım, yarın yükselsin, tavan yapsın, yüzde yirmi artsın. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Fakat altın için şu anda ve gümüş için tırnak içinde yükselişlerin oldukça fazla olacağı bir zaman içerisindeyiz. Gram altına bakalım. Oradan gümüşe geçelim arkadaşlar. Gram altın bugün yüzde sıfır nokta kırk sekiz bir yükselişte iki bin altı yüz elli dört T L'de bankalar arası kur bu söylediğim arkadaşlar. E, iki bin yedi yüz on T L civarında kapalı çarşıda alıcı buluyordu bugün gram altın. Yani yine iki bin yedi yüzün üzerinde bir gram altın var. Önümüzdeki günlerde de yükselişlerin böyle ufak ufak devam edeceğini söyleyebiliriz. Gümüş tarafına gelince yirmi sekiz doların üzerine attı. yirmi sekiz dolar otuz altı sent. Bundaki en büyük etken biliyorsunuz resesyondan en çok etkilenen, resesyon söylemlerinden etkilenen en önemli enstrümanlardan biri gümüş. E, gümüş oldukça geride kalmıştı. Altının gerisinde kalmıştı. Fakat bugün yüzde iki nokta seksen dokuz şu an için görüyorsunuz bir yükseliş kaydetti. Bunun da en büyük nedenlerinden biri artık resesyon fiyatlaması piyasalarda biraz uzaklaştı. Bakın bunu az önce söyledim. E, piyasa beklentileri elli baz puan indirimden yirmi beş baz puan indirime doğru geldi. Bu yüzden de gümüşteki yükselişi gördük. Biraz sonra rasyoya da bakacağız. E, gümüşün gram tarafında da otuz T L'nin üzerine attı. otuz lira altmış dört kuruş. Burada da yine önümüzdeki günlerde yükselişleri göreceğiz. Hatta gümüşteki yükseliş altından daha hızlı olacak. Bunu da zaten görüyoruz. Her zaman da söylüyoruz. Rasyoda altın gümüş rasyosu da hızla geriledi. Bugünkü gümüşün gösterdiği performanstan sonra seksen altı nokta elli yediye geldi. yüzde üç nokta yirmi iki bir düşüş var. Burada da grafikte de gördüğünüz gibi sert bir mumla aşağı doğru geldi. Bu da gösteriyor ki e, zaten söyledi, söylüyordum birkaç gündür gümüş e, oldukça ucuz kaldı. Alımlarınıza gümüşe de yer verin diye. Hatta parite yapmak istiyorsanız tam zamanıdır diye de söylemiştim. Bundan sonra da gümüş yükselişlerde altından daha hızlı yükselecek. İşte zaten Eylül ayına şurada ne kaldı arkadaşlar? on sekiz Eylül'de değil mi? Tekrar bakalım. Evet, on sekiz Eylül'de e, faiz kararı açıklayacak F E D ve ondan sonra biz de hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yani faiz indirimleri geldikten sonra bu yükselişlerin daha da ivmelenerek yukarı gittiğini, gümüşün de daha da hızlı yükseldiğini göreceğiz. Dolardan destek geliyor mu diye soracak olursanız bugün gün içerisinde dolar T L kuru otuz üç lira altmış altı kuruşa kadar çıktı. Şu anda da yatay pozitif diyebiliriz. otuz üç lira altmış bir kuruş. E, ufak ufak sanki biraz yukarı yönlü hareket ediyor diyebiliriz. Ya da bundan sonrası için böyle olmasını bekliyoruz. Çünkü bakın e, Merkez Bankası rezervlerinde e, nasıl bir düşüş olmuş. Ona da hep birlikte bakalım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın brüt rezervleri dokuz Ağustos haftasında yüz elli nokta iki milyar dolar olmuş ve hemen biz bizi ilgilendiren tarafta net rezervlere bakalım. Swap hariç net rezervlerde yirmi sekiz buçuk milyar dolardan yirmi dört nokta altı milyar dolar düzeyine gerilemiş dokuz Ağustos ile biten haftada. İşte bunlar bu geçtiğimiz haftada bu carry trade dalgasından dolayı e, dolar T L'deki yükseliş ateşinin e, azaltılması için alınan önlemlerle oldu diye düşünüyorum. Bundan sonrası için de çok fazla girişlerin olmadığını görüyoruz. Özellikle borsa tarafında da sıkıntılar hala devam ediyor arkadaşlar. Hala güven vermiyor borsa tarafı. dokuz bin dokuz yüz seksen iki e, seviyesinden kapattı BIST yüz endeksi. yüzde bir nokta elli beş bir yükseliş var. Tepki alımları geldi. E, dokuz bin yedi yüz seviyesi burada e, çalışan bir destek oldu arkadaşlar. Onun altına gelmiyor. dokuz bin yedi yüz altına geldiğinde dokuz bin iki yüzler seviyesine kadar çekilme ihtimali de yüksek. Fakat bu yükselişlerin on bin seviyesinin üzerine çıkıp kalıcı olmadığı sürece satış fırsatı olarak değerlendirecek arkadaşlarımızın da olacağını söyleyebiliriz. Fakat baktığınızda hisse bazında gerçekten çok güzel kağıtların çok ucuz seviyelere geldiği, bir sene önceki seviyelerinde olan hisse senetleri olduğunu söyleyebiliriz. Almak isteyen olursa almalı mı? Tabii orta ve uzun vadeli, hatta uzun vadeli yatırımcıysa buralarda cazip seviyeler ama ben her zaman söylüyorum, ben yükselişlere ikna olmadan borsada yatırım yapmayı düşünmüyorum. Hala ikna olmuş değilim arkadaşlar. Biraz daha yüksekten alırım ama yükselişlerin başladığına ikna olduktan sonra alırım. Borsa tarafında işlem gören e, kıymetli metal kağıtlarına da bakalım arkadaşlar. Darphane altın sertifikası yirmi altı lira seksen altı kuruş, yüzde sıfır nokta seksen üç bir yükseliş var. O da bugünkü yükselişten nasibini aldı. Bundan bir ay kadar önce oldukça fazla fırsat verdi alım için Darphane altın sertifikası. Aynı zamanda G M S T R gümüş fonu da aynı fırsatları verdi. Hatta ben en son yüz seksen sekiz T L seviyesinden almıştım. Şu anda da yüzde iki nokta yirmi sekiz yükselişle G M S T R gümüş fonu yüz doksan beş T L'den alıcı buluyordu bugün arkadaşlar. Bu seviyeden de kapattı. E, gümüşteki yükselişler her zaman söylediğimiz gibi yükselişler başladığında çok hızlı bir şekilde e, yatırımcısını sevindirecek ve daha fazla kazandıracak. Bunu her zaman söylüyoruz. Bazen eleştiriyorlar bizi. E, işte bazen sertlik derecesi artan e, yorumlara e, katlanıyoruz ama biz doğru bildiğimizi söylemekten vazgeçmiyoruz arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi Eylül sonu, Ekim başı altın ve gümüş yatırımcısının e, çok önemli zamanları olacak. Gerçekten ne kadar kar ettim acaba diye hesapladığı günler o günlerde gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, çok fazla e, ilave edecek bir şey yok. Altın ve gümüşümüze sahip çıkıyoruz ki sahip çıkmakta ne kadar haklıyız e, görüyorsunuz. Yükselişler e, şu andan itibaren başladı diyebilir miyiz? Gayet tabii diyebiliriz arkadaşlar. Yani bundan sonra artık e, kötü bir şey ne olabilir diye düşünüyorum. Resesyon tehlikesi de kalktığına göre altın ve gümüşün önünde artık hiçbir şey kalmadı. Diğer olası gelişmeler, kötü gelişmeler de olsa kıymetli metalleri yükseliş yönünde etkileyecektir.